Satranç kanalımdan hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, bir anket yapmıştım. Küçük bir anket. Açılış videoları hazırlayacağım sizler için. Ve en çok istek İtalyan açılışına yönelik oldu. Ben de İtalyan açılışı ile ilgili videolar hazırlayacağım sizler için. Tabii buraya sağ tarafa varyantları yazdım. İsimlerini bilmenize gerek yok. Ben sadece size devam yollarını ve kendimi hatırlatmak amacıyla buraya isimleri yazdım. Bu videoda size bu varyantların her birini göstereceğim içindekiler kısmı olarak. Sonraki videolarda da sırayla veya farklı şekilde size bu açılışlar hakkında siyahın ve beyazın neler yapabildiğini göstermeye çalışacağım. Vakit kaybetmeden isterseniz başlayalım. Evet, E4, E5, at F3, at C6, fil C4 İtalyan açılışı. Burada tabii iki ana devam yolu var. Benim size göstereceğim. At F6, iki at savunması ve fil C5. Önce fil C5'li devam yollarına bakalım. Fil C5'te neleri göstereceğiz? Önce Lucena varyantı demişim buraya. Buradaki varyant aslında da D3'lü devam yolu. Bununla ilgili size video yapmaya çalışacağım. D3 at F6'dan sonra fil E3, fil G5 gibi devam yolları var. Veya fil B3'lü devam yolları var. Bundan bahsedeceğim. Bir başka videoda fil C5'ten sonra roklu varyant var. Burada da bilmemiz gereken çok şey var. Özellikle siyah adına. Bu devam yolunu göstereceğim sizler için. Üçüncü sırada da Giuoco Piano demişiz. Eski Giuoco Piano. Tabii modern olan değil. Modern olan fil C5'ten sonra C3'lü D3'lü, buna da bakacağız. Ama eski Giuoco Piano at C3'e devam yolu. C piyonun önünü tıkamış oluyor burada beyaz. Bu devam yolundan bahsedeceğim size. Amatör seviyede oldukça sık karşılaşabilirsiniz bu hamleyle. Kesinlikle kötü olduğunu söyleyemeyiz. Ama günümüzde dediğim gibi birazdan geleceğiz. C3 D3'lü varyantlar daha çok tercih ediliyor. Daha sonra evet şöyle bakalım. Evans Gambit'i. Evet, Evans Gambit'ini hepimiz herhalde biliyoruzdur. B4'lü devam yolu. Beyazın B4 seçeneği. Oldukça agresif bir açılış. Evans Gambit'inden de bahsedeceğiz. Sonrasına bakalım. Evet. Falkbeer Gambit'i demişiz. Bu da C3'ten sonra at F6 ve D4'lü devam yolu. Evet, yanlış bakmıyorsam. Evet, D4, E alır D4'ten sonra burada roklu varyant var. Bir başka devam yolu E alır D4'ten sonra da E5'li bir varyant var. Sveshnikov varyantı diye yazmışız buraya. Buna bakacağız başka bir videoda.
Bir de evet, burada E alır D4'ten sonra C alır D4 var. Ve fil B4'e devam eden Müller atağı dediğimiz, özellikle amatör seviyede bu devam yoluyla çok sık karşılaşabilirsiniz. Beyazın bu şekilde bir devam yoluna girdiğini görebiliriz. Siyahla burada ne yaptığımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Daha sonra burada C3'ten sonra at F6 ve B4'lü bir devam yolu var. Bu sefer beyaz vezir kanadından bir atak başlatıyor. Daha doğrusu bir alan kazanma niyeti var burada beyazın. Bu devam yoluna da bakacağız. Bu varyanttan sonra modern artık devam yollarına geleceğiz. C3, at F6, D3'lü devam yolu. Ki burada roksuz devam yolları da var. At B D2 ile ya da file E3 ile. Bir de roklu devam yolları var. Bunlara ayrı ayrı bakacağız. Çünkü aralarında bazı farklılıklar var. Beyaz burada beyazın niyetine göre siyahın da oynaması gerekiyor. Bir de farklı bir devam yolu daha var. O da şöyle söyleyeyim. Evet, C3 at F6 D3'ten sonra D6'lı devam yolu. Şimdi bu aralarındaki farkı şu an göstermek için vakit yok. Yani A6 ile de devam edebiliyor siyah. Özellikle A6'dan oldukça fazla bahsetmeye çalışacağım size D6 yerine. Aralarında ciddi farklılıklar var. Evet, bu da farklı bir devam yolu. Bu şekilde fil C5'li devam yollarını bitirmiş oluyoruz. Bunlara bakarsak eğer. Burada tabii fil C5 dışında eğer ki at F6'yı oynama niyetindeyseniz bu daha agresif bir devam yolu belki de ya da Evans Gambit'inden sakınmak istiyorsanız at F6 oynamak isteyebilirsiniz. At F6 ile ilgili de modern varyanta bakacağız. D3'lü varyant. Evet. Tabii eğer sonrasında beyaz C3 oynarsa fil C5'ten sonra transpoze olmuş oluyor modern Giuoco Piano'ya. Aralarındaki farklılıklardan bahsedeceğim size. At F6'dan sonra bir başka devam yolu tabii ki de at G5 kızarmış ciğer saldırısı. Bundan da bahsedeceğim size. Oldukça forse bir devam yolu burada. Burada da ne yaptığımızı bilmek gerekiyor. Genellikle insanlar at F6'yı bu at G5'ten dolayı oynamak istemiyorlar ama ben kesinlikle bu devam yolunu da bilmenizi öneririm. At F6'nın da repertuarınız olması sizin için önemli. Bunu da size göstermeye çalışacağım. Ve son olarak da yine at F6 ile ilgili başka bir devam yolu var. O da merkez atağı dediğimiz D4'lü devam yolu. Bu şekilde hangi devam yollarından bahsedeceğimi kısaca size açıklamış oldum. Tabii açılış videoları yaparken ben size tamamıyla yani bütün hamleleri göstermem mümkün değil. Ama en azından temel fikirleri ve Hamleler arasındaki farklılıkları gösterebilirsem, bazı tuzaklar da var, onlara da dikkat etmek gerekiyor. Hem beyaz hem siyah açısından. Belki repertuarınızı bu şekilde genişletmiş olursunuz. Evet. Bir sonraki videoda dediğim gibi İtalyan açılışı ile ilgili varyantları göstermeye çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere.